Aynen abi.
Tamam, tamam. Kamera böyle tutuyor.
Tamam bu.
Biraz daha geriden.
Tamam abi. Abi sen istersen kamerayı boş ver. Kamera önemli değil. Vallahi önemli değil kamera. Abi gözünü kulağını seveyim. Ben kamera önemli değil. Allah abi ne yapıyorsun ya? Allahu ekber. Abi ayağa kayıp da taşın üstünde mi gözünü seveyim etme ya. Şurada bir yine <laughs> avradım olsun var ya. Bir daha paraşüte binersem.
Ben sana çanta bul orada.
Abi her türlü geceleri takılalım önemli değil. Ama sağ selim ben bir inen şuraya. Ulan baba belediye de etrafta şimdi.
Bak bak bak.
Dur bakalım bir belediye çıkartabilecek mi?
Bak ne söyleyeyim ben?
Nasıl diyor abi?
Allah bilir.
Ulan birader. Havuz, havuz, mavuz bir şey. Abi gerek yok abi.
Gerek gerek yok orada. Ne mi oraya?
Sen sür aşağı. Baba ben yüzme biliyorum.
Sen derler ki bol sonuna gitsin.
Abi, abi ne yapıyorsun ya?
Aa,
Vallahi billahi var ya.
yapmam hocam.
Abi tansiyonum düştü ya.
Vallahi ben yapmam. Yemin ederim ben.
Anam avradım olsun tansiyonum düştü ya.
Yemin ederim ben yapmam.
Abi sen beni Allah'ını yapma abi. Buludu buludu ben seni demiyorum. Yukarı bakamıyorum. <laughs> Anam avradım olsun öldüm ya. Beni bir indir Allah'ın dinini seversen sen baba. Belediyenin <laughs> öyle bir yere.
Allah'ım.
Ya abi ne gerek var mesela baba tanıdığım yok benim orada. Sen aşağı inelim birader. Abi çok korkutuyorsun beni ya. Abi. Abi ne yapıyorsun? Allah'ın kitabını seversen. Abi tüp tüp şöyle bir yere inelim bir.
Senden bunları beklemem. Sen bıraksan.
Abi ben bırakamam. Bırakırsam, ben bırakırsam ben kendim...
Ben bırak. Bıraksan kendini.
<laughs> Allah'sızlık yapma. Tövbe yarabbim.
Bir şey değil bana.
Abi Ergün abi diyorum. Allah'ını seversen.
Ama ben bıraksan
Abi gözünü kulağını sever. Ben de ben korkuyorum abi.
ama korkuyorum.
Ya tamam da neresi normal abi bunun ya?
Ben seni sadece bırakmadım.
Ulan birader buradan düşsek vallahi billahi anam avradım olsun. Ne? Namussuzum sivrisinek gibi yapışmazsak abi sen ne yapıyorsun? Abi gözünü seveyim.
Korkmaz.
Ha ölür geçeriz o ayrı bir olay.
Ben korkuyorum.
Seni yapmışsın. Bizim köyde ne diyorlar biliyor musun?
Çok iyi bir şey. Anladım abi.
Hakkını helal et ama sen de fazla o kadar kork.
Abi. Vallahi billahi korkuyorum abi. Allah belamı versin korkuyorum ben. Abi. Ulan ulan ne yaparız ya? Ergün abi. Gözünü seveyim ben sağ selim indim. Bak biraz sonra bizim akrabaların şeyine gideceğiz. Pikniğine gideceğiz. Kafanı yorma. Rakımız var otuz beşi kaldırmaz.
Ha, geliyor.
Abi Allah'ını seversen.
Denize geldi. Hep yüzme biliyor.
Ya yüzme biliyorum da birader.
Bak işte.
Otobüs geçiyor alttan otobüsün üstüne.
Denize gidiyoruz değil mi iki dakika ya? Aa, benim ama ayıp oluyor ha.
Tamam tamam abi. Abi abi.
Ya bu eğlenelim.
Abi eğleniyorum abi.
Ben
Eğlen, eğleniyorum. Beni seviyorsan. Bak bir parça. Ergün abi bende panik atak var. Abi panik.
kaç dakika ya?
Ergün abi panik, panik atağım var. Bak ters mer çevirmeye kalkma sakın bende panik atak var. Mustafa biliyor. Mustafa abi yapma. Ergün abi yapma. Ergün abi yapma. Panik atağım var. Allah aşkına. Abi lütfen panik atağım var. Abi iki şişe Chivas ya. Vermeyen namussuz ya ayıp ettin. Akşam gidelim içelim vallahi billahi. Ben bu hatayı nasıl yaptım? Ben kendi kendimi aklımın beynini sikeyim ben diyorum yani. Aklımı sikeyim. Sana ne muhasebeci Ali, sana ne fen işleri müdürü. Amına kodumun kafası. İnsanlar nasıl giderse gitsin sana ne?
Deli baba Allah'ına kurban.
Abi çok korkuyorum bak.
Ben de korkuyorum.
Bir kötü hareket olur. Allah götürmesin. Nereye ineceğiz bu baba adamlar nereye inecek?
Ben burada ben sahile iniyorum. Lütfen.
Dur bakalım. Ha belediye şurası.
Bir şey, ha, şu ağaca takılan mı lan yoksa?
Ulan ne diyorsun abi?
Abi adam ağaca takılıyor. Burası başka bir başka bir
Hay Allah'ım ben. Hani başka nedir?
Neyse bak şimdi burada ciddiyim ama bak çok ciddiyim.
Hı.
Bir iki tane hareket yapmak zorundayım. Hayır bak dinle ama.
Yapma abi.
Bunda yemin ederim yapmak zorundayım.
Yapma be baba ya.
İniş için. Bunda mecburum.
Ulan baba hiç gerek yoktu ya.
Ama mecburum.
Ama abi sen bunu yaparsan ben öleceğim ama.
Ama bak bunu yapmak mecburiyetindeyim, gene gidiyorum.
Allah. Allah. Abi ne yaptın ya?
Mecburum abi ben inişi kaçırırım.
Abi bu men...
Abi başka yere düşerim mecburum.
Allah.
Bunu yapmak zorundayım.
Ulan abi birinin tepesine düşmeyelim de. Dur bakalım.
E abi düşmemek için mücadele edeceğiz. Hadi sana yukarı kaldır.
Hey hey.
Tamam dur heyecan yapma. Heyecan yapma. Panik de yapma. Bekle. Bekle beni bekle. Şey yapma.
Tamam.
Tamam.
Ulan dostum takılacak mı bilmek ya.
Hadi şuraya. Hoppa. Takılıp mı oradan bir yere?
Yok. Bu buna binenin bir daha var ya. Kendi payına ta amına çakayım.
Ortam yaptım, bir şey yapmadım, gördün mü?
Abi çok sağ ol. Allah razı olun. Ama bir şey söyleyeme.
Ama bir kimseye vuraydım var ya, çok malzeme çıkardı yemin ederim.
Sana bir şey söyleyeme. Ne? Abi.
Çok malzeme çıkardı senden ya.
Abi bir şey söyleyeme. Onu silsen ya. Kardeş.
Silenmiyor ya.
Vallahi bunu sil ya.
Silenmiyor ya. Hacı bir koli alsan nafile bunlar. Bir koli şivas alsan nafile.